Kamera, mikrofon. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Seriden mo, serinin adı normal düz mo, pardon ne diyecektim? Düz şey sandınız değil mi? Neydi? Neydi lan? Normal düz düz Stardew Valley sandınız değil mi? Ama değil. Modlu şey, Modlu Survivor diyecektim pardon. Modlu Stardew Valley'e hepiniz hoş geldiniz. Yanımda kim var? Yüz, yüzünü göster.
Merhaba, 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 merhaba.
Yüzünü göster. Şöyle webcam'den size göstereyim arkadaşı. Göstereyim size webcam'den. Bir dakika göster.
Oğlum. <laughs> Oğlum benim yüzüm görünüyor kanalda.
Lan ne oluyor? Bir dakika. Göstermeye çalışıyorum. Şöyle arkadaşlar.
Selamünaleyküm birader.
Kenardan böyle bir şey yapmak zorunda kaldım. Neden? Çünkü kulaklıksız bir şey olacaktı ve arka planı gördünüz. Arka planda atam var.
Oğlum bana göstermesen iyiydi. Saçım mal gibi duruyor. Bütün konularımız mahvoldu şu an.
Şu anda kend-, şöyle kendimi daha da alçaltabilir miyim bilmiyorum.
<laughs>
Arka plana şey yapmayı denedim. Arkadaşlar arka plana şey yapmayı denedim. Neydi? Arka plana yeşil ekran falan yapmayı denedim ama yapamadım, başaramadım. Başaramadık be abi. Direkt bu, bunun normal halini koyacaktım fotoğraf olarak ama başaramadığım için yapamadım. Başaramadık be abi. Neyi başaramadık? <laughs> Şimdi ilk gün geçti size bir şeyler anlatırken. Bu arada Allahu Ekber, La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Arkadaşlar size bir şey daha göster-, göstermek istiyorum. Şöyle, şöyle bir şey var arkadaşlar benim. Şöyle dıptıs dıptıs yapabiliyorum bununla. Evet, dıptıs dıptıs yapabiliyorum. Çünkü bu yeşil bir lazer. Burada bu arada spo-, kamu spotu yok, bilgi söyleyeyim. Yeşil lazeri gözünüze tutmayın, bunu söylememe gerek yok galiba. Sakın kameraları falan uzun süre tutmayın ya da direkt tutmayın teknolojik cihazlara. Çünkü eğer tutarsanız sıkıntı olur. Yani sıkıntı olur dediğim şey şöyle. Sıkıntı olur dediğim nasıl denir? Yani kamerada şey olabilir. Kamera daha kötü çekebilir. Yanıklar oluşabilir. O yüzden siz siz olun, asla öyle bir şey yapmayın.
Bence onun yerine şöyle yapmak için kullanabilirsiniz. Sadece gerçekten doğru bir hackersanız ekranınızda yeşil çizgiler oluşturmak için siz de yeşil lazeri kullanabilirsiniz.
Hayır, kullanmamanızı tercih ederim. Tercih ederim dediğim söylerim.
Arkadaşlar bu arada görüşmeyeli uzun zaman oldu. Nasılsınız? Neredesiniz? Nasılsınız? Neredesiniz demeyeyim de nasılsınız? Ben iyiyim. Seneye sekize başlayacağım. Yani sen...
Ben de.
Arka... Aa evet, Kerem de seneye sekize başlayacak. O yüzden şey yapmayı unutmayın. Yani bana
Ha bir de benim seneye bin abone olmam lazım.
alması lazım değil.
Oğlum bak. Ben sana şimdi burada reklam yapmak gibi olmasın ama. Yani içerik taktiği ver, verecek olursam bak. Burada hani bütün YouTube kanalı olan arkadaşlara söylüyorum. Abi alıyorsunuz bir tane çizgi filmi. Gidiyorsun komik montaj yapıyorsun, tam bitti bak. Bak bu abi, a, a, abone kasma taktiği bu. Komik montaj yapmak.
Ya yazık, şunun kanalına da abone olun. Üzülüyor bak.
Oğlum. <laughs> Arkadaşlar bu arada yüz yetmiş iki aboneyim. Kendileri yüz yirmi altı abone. <laughs>
Biliyorum. Ben her gün ders çalışıyorum ama o yüzden video çekemiyorum. He,
Kardeşim ben çalışkan bir insan değilim.
ben her gün ben
Ben sadece zeki bir insanım. Ve çalışkan bir insan olmayıp da zeki bir insan olmak benim suçum değil, tamam mı?
ben Nescafe gibiyim. İki, üçü bir arada hatta. Hem zeki, zeki kısmından pek emin değilim. Çalışkan kısmından da pek emin değilim. Annem çalışkan, zeki olduğumu söylüyor. Ben kendimin zeki olduğuna inanmıyorum. Nasıl bir ortamda yetişiyorum? Yani güzel bir ortamda yetişiyorum aslında. Zeki olmam lazım. Ondan sonra üçüncü
Vallahi benim ıı, yetiştiğim ortamı bence saymak istemeyiz.
beni oyalayacak benim
Her gün velet ağlaması var evde.
benim üçüncü özellik de şey. Ben oyalayacak bir şey yok. Aslında oyalayacak tek şey şu teknolojik cihazlar. Lanet olası teknolojik cihazlar. Aslında seviyorum ama işte sınav zamanında biraz zor olur. Tabii o yüzden kullanmamak lazım. Eğer ill, yani kullanırım sekizinci sınıfta ama konu anlatımı izlemek için. Ve yazdan itibaren kendinizi yorun, yazdan itibaren sürekli çalışın. Annem babam öğretmen. Yazdan itibaren sürekli çalışın, yorulun. Yorulun değil pardon, ne oluyordu ya?
Benim de sekizinci sınıfta P U B G'de beş yüz seviye olmak için ders için yüzde bir, yüzde yetmiş beşini P U B G'de beş yüz seviye olmak için, diğer yüzde yirmi beşini de ee, pardon diğer yüzde yirmi dördünü de
Dershaneye falan yazılacaksanız gidin yazılın.
Stardew Valley'de Perfection başarımını almak için kullanacağım.
Bu arada arkadaşlar, eğer dinlediğim şarkıları sorarsanız genellikle milliyetçi şarkılar dinliyorum. Teşkilat Türküsü gibi. Ve şöyle diyeyim, o öyle çok sevdiğim şarkıları ezbere biliyorum aslında. Ve şarkıyı nasıl ezberliyorsun diye sorarsanız sadece eğer dinlersem ve seversem, iki üç kere dinlersem sevdiğim için benim ezberlemem yetiyor yani. Bilerek ezberlemiyorum, öyle diyeyim. Saat şu anda gece on iki.
Ben de.
Oha, gece on iki olmuş. Tüh be. Keşke radyo dinleyebilseydim. Neyse, bit-, geçti artık zaten program.
Ben de. Ben de öyleyim. Ben de dinlediğim şarkıları dinledikçe eğer güzelse şarkı ezberliyorum otomatik.
Ve
En azından melodisini.
ve bu özellikten memnun ama memnunum ama keşke şeyde olsaydı, yani aynısı kur-, dualarda da geçerli olsaydı. Ben bayağı çok bir sürü demeyelim de az çok bir sürü dua biliyor. Anlatım bozukluğu yap. Hayır, anlatım bozukluğu yapmamalıyım. Ben sekizinci sınıf öğrencisi oldum. Az çok biliyorum.
M F O ile Türkçe nasıl katledilir?
Az çok biliyorum. Hmm, sekizinci sınıfta da inşallah Kur'an okumaya vakit ayırabilirim. Evet, bu arada arkadaşlar Kur'an Kur'an okuyabiliyorum, Arapça biliyorum. Yani sonuçta dinimizi de öğrenmemiz lazım. Her ne kadar sınav olsa bile bu sınav dünya hayatı. Önemli olan ahiret hayatı. Benden size tavsiye. Dünya hayatına değil de ah- ahiret hayatına çalışın. Şimdi bu neymiş?
M F O.
Bu kahverengi tavukmuş. Bunun adı bisküvi değil. Hayır. Hayır Stardewvalley. Bunun ne, ismi bisküvi değil. Bunun adı bunun adı, adı Etinegro. Bu
M F O bu arada e, sana bir sana çok gereksiz bir bilgi vereyim mi?
ver.
Bence bu videoyu Kemal'in annesi görmez, sizin okuldaki Kemal'in annesi. <laughs> Anladın mı lan espriyi?
Soru işareti. Böyle arka
Oğlum Türkçe hocası değil mi Kemal'in annesi sizin okuldaki?
He, Kemal'in annesi diyorsun, tamam. Ben kemer anlıyorum.
<laughs>
Kemer'in annesi anladım.
Kemal diye isim var oğlum. <laughs>
Benim kafa gitmiş. <laughs> Benim kafa yok direkt.
Oğlum.
<laughs> Yok demeyelim de.
<laughs>
Buradan beni izleyen herkese selam gönderiyorum. Eğer bu arada baba, eğer kameradan izliyorsan ya da anne, size de selam gönderiyorum. Ve neden o tarafa baktın diye soracak olursanız, bizim ofiste tuvalet ve babamın odası, tuvaletler ve babamın odası dışında her yerde kamera var. Önde bile kamera var. Ve her an annem ve babam beni izliyor olabilir. Yani rahatım. Zaten YouTube
Ben de seni izliyorum ama YouTube'da
YouTube'dan da izleniyorum. Buradan da izleniyorum. E, akıllı telefonum olsa telefonun kameralarından F B I tarafından da izleneceğim. Aa, Başkan Lewis.
Ben seni var ya evden çıksam tamam mı? Sonra böyle aşağı doğru yardırsam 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 böyle iki üç kilometre yardırsam tamam mı? Hatta dört beş altı yedi kilometre yardırsam abi seni gelip evinin penceresinden, sizin ofisin penceresinden izleyebilirim.
Benim için hoş. Benim için sıkıntı yok. Aa, Lewis.
Al şimdi bu bilgiyi ne yaparsan yap.
Hmm, ne yapabileceğimi biliyorum. Beynimi atıyormuş gibi yapıp ama aslında atmayıp şey yapabilirim. Şimdi Lewis, sen konuşacaksın biliyorum. Şimdi kardeş, seni ultimate bir şeyim var benim. O sayesinde üç, iki, bir şak.
Ya oğlum gittin hile yaptın değil mi lan?
Ne hilesi?
Hile modu kurmadım kurmadım.
Stardew Valley'de iki tane, ikisinin de kurması gerekmiyor mu? Şöyle şunu da eski şeyine döndüreyim.
Ama sen David'le sanki on kalp oldun bir yandan. Ultimate bir şeyim var falan dedim.
Ultimate dediğim bende autoclicker var ya. Şu balıkçı adamın konuşmalarını geçiyorum.
Ha.
Kesinlikle kenardaki geç butonu daha işe yarar değil kesinlikle. Hayır. Hayır hayır.